Kampanya süreci başından sonuna olağanüstü hal yönetimi şartları altında hayır propagandasının yasak, evet propagandasının serbest olduğu bir ortamda yapıldı. Evet kampanyası bir devlet kampanyasına, hayır kampanyası ise bir millet kampanyasına dönüştü. Pazar gün milletimiz gitti, oyunu kullandı ve bütün kamu vicdanı biliyor ki millet kampanyası aslında devlet kampanyasına galip gelmiştir. Pazar günü sandıkta hayır diyenlerin galip olduğunu bütün temiz vicdanlar hissediyor, söyleyemeseler bile. Ancak kampanya dönemi boyunca uygulanan hukuksuzluklar ne yazık ki kampanyadan sonraki oy kullanma günü ve sayım anında da devam etmiştir. Devlet kampanyasını yürütenler baskı ve tehditle alamadıkları sonucu en son oy kullanma ve sayım döküm esnasında Yüksek Seçim Kurulu'nu devreye sokarak alma yoluna gitmiştir. Ve bu seçim tarihimize bir yeni seçim türünü daha eklemiştir. O seçim türü de mühürsüz seçim olarak anılacaktır. Tarihimizde sopalı seçimleri görmüştük. Bu seçim ne yazık ki meşruiyeti olmayan bir mühürsüz seçime dönüştürülmüştür. Halk oylamasının şu ana kadar ilan edilen sonuçları gayrimeşrudur. Meşru değildir. Bu şekliyle kesinleşince merri olabilir, yürürlüğe girebilir ama hiçbir zaman meşru olmayacaktır. İşte bu sebeple sonuçlar henüz kesinleşmeden bütün hukuk yollarını kullanarak meşru olmayan bu uygulamaya yine hukuk yoluyla son vermek üzere Yüksek Seçim Kurulu'na itiraz dilekçesi verdik. Halk oylamasının iptalini istiyoruz. Gelinen bu tabloda halk oylamasının meşruiyetini sağlayacak tek şey, halk oylamasının meşruiyetini sağlayacak tek şey bu oylamanın iptalidir. Değerli arkadaşlar, bu halk oylamasında bundan önceki hiçbir seçimde görmediğimiz yaygınlıkta sabah sandık kurullarına teslim edilen paketlerde eksik oylar çıkmıştır.
Bu eksik oyları bütün haber alır almaz sabahın sekizinden itibaren Yüksek Seçim Kurulu'yla temas ettiğimizde bize paketleme hatası olduğu ifade edilmiştir. Paketleme hatasının başka bir paketleme organizasyonun parçası olduğu sonradan ortaya çıkmıştır. Milletin iradesini paketleme organizasyonunun bir parçası olduğu sonradan ortaya çıkmıştır. Sabah sandıklara verilen eksik oyları alıp daha sonra mühürsüz oyların da geçersiz sayılacağına ilişkin Yüksek Seçim Kurulu'nu kararını birleştirdiğimiz zaman, bu iki hususu topladığımız zaman ortaya organize bir oy hırsızlığı çıkmaktadır. Bu kadar açık söylüyoruz. Çünkü demek ki o sabah bugüne kadar hiçbir seçimde yaşanmayan eksik oylar önceden paketlerin içerisinden çalınmış organize bir biçimde, sonra dışarıda üretilmiş ve ondan sonra sandık başında üretilmediği için sandık kurulu mührü ya da ilçe seçim kurulu mühürleri vurulamadan sandıklara sokulmaya çalışılmıştır. Oylama süreci içerisinde bütün bunlara rağmen sonuç konusunda tereddüt olacağı anlaşıldığında sayım devam ederken müdahale edilerek bu mühürsüz oy pusulaları geçerli kılınmak suretiyle başlayan organizasyon tamamlanmıştır. Bu bir oy hırsızlığı organizasyonudur. Bu bir milli irade hırsızlığı organizasyonudur. Buna bilerek ya da bilinmeyerek iştirak edilmiştir. Biz bununla meşgul değiliz. Meşgul olduğumuz şey, seçimler yargı gözetim ve denetim altında yapılacaksa, yargı gözetim ve denetim altında yapılan seçimlerde Yüksek Seçim Kurulu'nun görevi kanuna uygun olarak seçimleri yürütmekti. Ancak görüyoruz ki bu seçim sürecinde özellikle mühürsüz oy pusulalarının geçerli sayılmasının kabul edilmesi açıkça seçimlere hile karıştırılmasının ve milli irade gaspının, seçim sahteciliğinin önünü açmıştır. Bu nedenle bu seçimlerin meşruiyeti tartışmalıdır. Artık meşruiyeti kalmamıştır. Bugün mühürlü oy pusulalarını sayım sırasında geçerli olduğu talimatını veren Yüksek Seçim Kurulu, sandık kurullarının bu mühürsüz oy pusulalarını ayırmasına fırsat tanımamıştır.
Şu anda Türkiye'de kaç tane mühürsüz oy pusulası var? Bunu bilmek fiilen de kayden de mümkün değildir. Çünkü teknik olarak sayım sırasında bunlar ayrılmamış, hepsi mühürlü mühürsüz fark etmeden geçerli oy olarak kabul edilip torbalara geri konmuştur. O yüzden bu seçimin sayımları yenileyerek düzelmesi mümkün değildir. Yapılması gereken tek bir şey vardır. Meşruiyetini yitiren bu halk oylamasının iptal edilmesidir. Bunun dışındaki bir yol kamu vicdanını rahatlatmayacaktır. Bizim buraya gelişimiz millet iradesine saygının ta kendisidir. Çünkü sandığa karıştırılan hile millet iradesinin bizatihi gasp edilmesidir. Millet iradesinin gasp edilmesine karşı çıktığımız için hukukun bize tanıdığı yolda mücadele ediyoruz. Demokrasinin bize tanıdığı araçlarla mücadelemiz devam edecek. Bugün tarihimizde yeniden bir açık oy, gizli sayım esası uygulanmıştır. Bu seçimlerde gizli sayıma ilişkin hem seçimin öncesinde, halk oylamasının öncesinde, hem halk oylaması günü Yüksek Seçim Kurulu'nu ısrarla uyarmalarımızın sonucunda saat on yedi yirmi birde ancak sandık kurullarına gizli sayıma değil açık sayıma özen gösterin diye mesaj gitmiştir. İçişleri Bakanı üç gün önce talimat vermiştir. Sandık alanlarına sayım sırasında seçmeni almayacağız diye. Yüksek Seçim Kurulu'na bunu bildirmemize rağmen Yüksek Seçim Kurulu bir açıklama yapmamıştır. Önlem almamıştır bu konuda. O gün yapılan şikayetleri ısrarla bildirmemize rağmen on yedi yirmi birde seçmenlerin huzurunda sayım yapacaksınız diye mesaj göndermek zorunda kalmıştır. on yedi yirmi bir Doğu illerinde sandıkların açılmasından bir buçuk saat sonradır. Sayımın bittiği tarihtir. Batı illerinde sandıkların açılmasından sonraki yarım saatin geçtiği süredir. Yani birilerinin tabiriyle atı alanın Üsküdar'ı geçirildiği süredir o süre. Tamam arkadaşlar, soru almıyoruz. Hadi.
Hemen yanıt vermezler.